Bugünü özel kılan şey neydi?
Aslında bugün hem silahlı kuvvetlerimiz hem de milletimiz açısından çok özel bir gün. Bugün ilk defa Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Deniz Kuvvetlerimiz kendi gemisinden atmış olduğu kendi gemi savar füzemizle ilk defa bir denizde askeri bir platformu hedefi vurdu ve başarıyla imha etti. Bu dünyada çok fazla devletin yapabildiği bir başarı değil. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz açısından bu nokta aslında çok ciddi bir dönüm noktası. Savunma Sanayi Başkanlığımızın liderliğinde Roketsan, Aselsan, TÜBİTAK SAGE gibi partnerlerimizle beraber gerçekleştirmiş olduğumuz bu proje kapsamında aslında Türkiye kendi gemi savar füzesini üretme ve bunları bütün platformlarında kullanma yeteneğine sahip oldu. Bu gemi savar füzemiz aslında şu anda sıkıntılarını çektiğimiz, yurt dışından ambargo ile alamadığımız sistemlerden çok daha üstün kabiliyetleri deniz kuvvetlerimize kazandırıyor. Bu da mavi vatanda özellikle deniz kuvvetlerimizin gücüne güç katan, sahadaki caydırıcılığını etkileyen çok önemli bir faktör. Sözlerimin başında söylediğim gibi bugün gerçekten tarihi bir dönüm noktası. Çünkü aziz milletimizin bize vermiş olduğu görev kapsamında bu güveni layıkıyla yerine getirmiş olan bir ekibi beraber bugün izledik. Bu ekibin başarısıyla deniz kuvvetlerimizin sahadaki gücüne güç katan bir silah sistemini başarıyla envantere kazandırmış olduk.
Bundan sonraki süreç seri üretim anlamında özellikle nasıl ilerleyecek? Teslimatlar ne zaman başlayacak?
Seri üretim faaliyetleri devam ediyor. Şu anda seri üretim faaliyetlerinin ilk ürünleri silahlı kuvvetlerimize teslim edilmek üzere hazırlanmayı bekliyor. Bu sene içerisinde inşallah sene sonuna kadar envantere Atmaca füzelerimiz girecek ve gemilerimizin üzerine takılacaklar. Bundan sonra kendi gemilerimiz kendi gemi savar füzelerimize görev yapacak şekilde mavi vatanı tüm fırsatlardan, tüm tehditlerden koruyacak bir kabiliyete kazanmış olacak.
Farklı versiyonlar üzerinde çalıştığınızı daha önce zaten söylemiştiniz ama o versiyonlarla ilgili takvim ve hedefler neler olacak? İşte orta menzilde bir çalışmanız var mıdır? O hangi aşamada?
Atmaca füzesinin bir küçüğü, orta menzilli gemi savar füzemizin de çalışmaları başladı. Bu konuda milli motor geliştirmek üzere de firmalarımız bize destek olmak üzere çalışmalarına devam ediyor ve başarılı sonuçlar alıyorlar. Orta menzil gemi savar füzemizin tabii helikopter platformlarından fırlatılabilir bir füze olması hasebiyle çok daha ciddi bir dinamik bir etki yaratacağını düşünüyoruz. Atmaca'da kazanmış olduğumuz özellikle tecrübe, bilgi birikimiyle bu projemizi de çok kısa zaman içerisinde tamamlayıp Türk Silahlı Kuvvetlerimizin hizmetine sunacağız inşallah. Bu da şu anda geliştirme fazında ve geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Dediğim gibi yani genç bir ekibimiz var. Artık bu genç ekibimizin ciddi tecrübeleri oluşmuş durumda. Bu tecrübeyle bu tür projeleri çok kısa zaman içerisinde hayata geçirecekler. Tabii diğer sistemlerden farklı olan tarafı da kendi algoritmalarımız, kendi özellikle üzerine katmış olduğumuz hassas güdüm sistemleri, seyir sistemleri, bundan sonraki platformlarda yaşanacak olan bütün karşı tedbirlere karşı En azından kendi ürünlerimizi ortaya koyacak bir kabiliyeti ortaya koymuş olduğumuzu gösteriyor. Daha hızlı, buna benzer sistemleri daha dinamik olarak hayata geçirecek bir ekibin olması hepimiz açısından gerçekten büyük bir güç.
Halihazırda devam eden Akya var, Hisar O artı var. Sayın Yönetim Kurulu Başkanı darısı onların başına dedi ama sizin o projelerle ilgili ya da işte bu genç ve potansiyelli ekibi düşündüğümüzde bu ekip ne vaat ediyor bu projeler için?
Aslında bu ekip şu anda aziz milletimizin kendisine vermiş olduğu görevi yerine getirmek için gece gündüz çalışmalarına devam ediyor. Bahsetmiş olduğunuz bütün projeler kapsamındaki çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Çok hızlı bir şekilde Akya'yı da inşallah kendi denizaltılarımız üzerinde göreceğiz. Bu senenin sonuna doğru Akya'ların teslimatları olacak inşallah. Ondan sonra da zaten Hisar'ı teslim ettik biliyorsunuz. Hisar A'nın teslimatı yapıldı. Hisar O ve Siper olarak yoluna devam edecek. Bundan sonraki aşamalarda aslında bizim savunma sanayimizin kazanmış olduğu tecrübe bu konudaki hızımızı ciddi bir şekilde artırmasını bekliyoruz. Çünkü buna benzer tecrübeleri daha önceden edinememiş bir devlet olarak bu yaşamış olduğumuz tecrübeler, bilgi birikimi devamlılık arz ettiğinde Türkiye Cumhuriyeti'ni çok ciddi farklı bir noktaya taşıyacak. Bu bizim açımızdan aslında yetiştirmiş olduğumuz insan kaynağı, genç mühendislerimiz, bu konuda çalışan endüstrimiz, savunma sanayimiz, kurumlarımız bundan sonraki başarıların garantisi durumunda.
Ve son bir şey sorayım. Burada yabancı askeri temsilciler de vardı. Onlar da atıştan sonra görüşme şansınız oldu mu? Öncesinde sonrasında onların değerlendirmeleri nasıl oldu?
Evet, evet. Pakistan'dan, Azerbaycan'dan, Endonezya'dan misafirlerimiz vardı burada. Kendileri de yapmış olduğumuz atıştan çok etkilendiler. Dost ve kardeş ülkelerimiz benzer silah sistemlerine ihtiyaç duyuyorlar. Onlar da aynı problemlerle, aynı sıkıntılarla karşı karşıyalar. Türkiye Cumhuriyeti olarak bizler de kabiliyetlerimizi, ürünlerimizi dost ve kardeş ülkelerle paylaşmaya açık olduğumuzu her beyanda söylüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da bu konuda çok kararlı bir tutum ortaya koyuyor. Onunla beraber bu sistemlerin hepsi dost ve kardeş ülkelerde de bir kabiliyet olarak kullanıma girecek. Bu da Türkiye açısından ciddi bir ihracat potansiyeli oluşturacak diye düşünüyoruz.